Evet. Hadi bakalım. Şimdi çocuklar, bunu unutmayın, tamam mı? Bundan sonra seçeneklerde bak, not alın bunları. Would verb bir, would have verb üç, could verb bir, could have verb üç görürseniz tamam, şu dört tane maddeyi mutlaka sor, soruda çekin. Mutlaka bakın. Or, or else, otherwise, without. Bu bir. But iki. Verb iki that'ten hemen sonra üç, if clause dört. Bir de olayın ne olması lazım? Ne olması lazım? Past. Ama could da can'in kibarı da olabilir. Tamam. Anladınız mı? Tamam çocuklar. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim. Bakın cümlelerimize bakalım. Could verb bir ya da could have verb üç ile ilgili cümlelerimiz. We couldn't observe very tiny substances and organisms diyor. Without microscopes. Gördünüz mü? Ya da microscopes. Mikroskoplar olmadan organizmaları ya da çok küçük maddeleri gözlemleyemezdiniz diyor. Gördünüz mü bak? Yapamazdınız. Parasız düzgün bir hayat kuramazsınız diyor. Gördünüz mü? Evet. Ya da Atatürk knew well that, çok iyi biliyordu ki o he couldn't found a new state. Yeni bir devlet kuramazdı diyor, değil mi? Devleti, halkının desteğini almadan kuramazdı diyor. Bunu biliyordu diyor. Bak. Ya da Pearl Harbor saldırısından sonra Amerikan ordusu üzerine Japon hükümeti neredeyse emindi diyor. Amerikan ordusunun İkinci Dünya Savaşı'nı kazanamayacağından emindi. Niye couldn't have verb üç? Ama kazandı da ondan. Bak ne demişim could have verb üçe? Gidebilirdim ama gitmedim. Couldn't have verb üç ne olur buna göre? Couldn't have verb üç. Bak onu da yazayım. Couldn't have verb üç ne olur buna göre sınıfım? Baktığınız zaman o da ne olur? Şuraya da couldn't have verb üç yazayım. Bak şimdi sınıf, çok iyi dinleyin beni. Çok iyi dinleyin. Bak, could have verb üç gidebilirdim ama gitmedim. Couldn't have verb üç nedir? Söyleyin bakayım. Gidemezdim ama evet ama ama ne yaptım? Gittim diyor.